Ben bir odadayım. Ee, odaya girdim. Odanın içinde e, yatağı açtım. Yatak çok beyaz bir yataktı, güzel bir yataktı.
Hı.
Ee, Yastığı kaldırınca üç tane yaprak gördüm yeşil. Bir tanesinin yarısı sararmıştı. Ee, sonra şey yapıyorum bir bey geliyor yani bir erkek geliyor. Bir bakıyorum kafamı kaldırıyorum Erkan Petekkaya sanatçı var ya. <laughs> Onu gördüm. Ondan sonra bana işaret ediyor dizlerim çok ağrıyor diyor. Ben de dedim ki benim de dizlerim çok ağrıyor diyor. İstiyorsan gel seni götüreyim diyor. Orada uyandım.
Siz
Beğenir misiniz Erkan Petekkaya'yı?
Evet filmlerini seyrederim. O üç yaprak ilgimi çekti hocam.
Tabii. Hangimiz beğenmiyoruz ki? Evet.
sizin sizin dizinizden ziyade beliniz de ağrıyor.
Çok tatlı.
Çünkü o evde bir hasta var. O evde bir rahatsızlık var. Doğru mu efendim?
Ee, Annem rahatsız.
Evet, geçmiş olsun. Allah acil şifa versin.
Sağ ol.
Nesi var annenizin?
Sağ ol. Ee, annem e, şey gözlerinden çok rahatsız.
Çok geçmiş olsun.
Evet.
Tamam.
Ve arada bir beli de ağrıyor onun, o hastanın. Yan Evet, evet.
Evet benim de belim ağrıyor.
Çünkü üç tane
Vay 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 hocam.
Estağfurullah.
O yaprağın anlamı o mu hocam? Yani ben daha farklı.
Yaprak yeşil üç tane yaprak olması, birinin ucu sarı olması bunu atlatacaksınız yazın. İki tane asma yaprağında orada yeşil kalması iki evladından anneniz çok büyük hayırlar görecek.
Hı hı.
Siz de hayırlar göreceksiniz. Bunu göstermiş.
Annem hayır görecek.
Tabii.
Hı.
Evet, evet. Siz de, siz de.
Suzan Hanım.
Şey hocam bir şey söyleyebilir miyim? Madem açıklayabilir miyim? Şey vaktinizi almak istemiyorum. Şey annemle kızım küs de onun için acaba.
Aa,
Ya barışırlar, canınızı sıkmayın. O gelip geçici şeyler. Yapraklar yeşil, inşallah e, bu iş açılacak.
Umut var diyorsunuz.
Umut var, umut var.
Suzan Hanım öpüyoruz sizi kitabınız geliyor.
Evet.
Yayından sonra arkadaşlarım size gönderecekler. Gitti hocam kitabım. Bana bir kitap getirirsiniz artık.
E, getiririz aşk olsun. Ne demek? Sen yeter ki iste.
Her gün getirin işte seyircilerimize bir tane dağıtalım programda.
E, tamam getiririz canım getiririz. Burada zaten.
E tamam haftaya da bir tane daha verelim o zaman.
Bak imza. Tamam, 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 tamam.
Ne olacak? Paylaşalım. Paylaşmak güzeldir. Sevgini paylaş, aşını paylaş, kitabını paylaş.
Zaten evet. Zaten imzalamıştık. Suzan Hanım'ın ismini buraya katarız olur biter.